Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Alize iple çalışacağız. Şöyle bakın, rengi çok güzel arkadaşlar. Renk numarasını da vereyim buradan isteyen arkadaşlar için. Color 114 yazıyor arkadaşlar. Ben şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Ve ilmeklerimi atacağım arkadaşlar. Pardon, ilmeklerimi attım arkadaşlar. Şöyle bakın. Modelimiz 16 ve katlarından oluşuyor. 16 artı 16 artı diye devam ediyor. Artı 2 ilmek bir bu baş, bir bu baş için. 2 ilmek de şimdi ben ara modeline koyduğum gibi bitişe de koymak istiyorum. 4 ilmek daha ekleyeceğim. Yani 16 ve katları artı 4 ilmek. Şöyle arkadaşlar bir sıra şöyle birkaç sıra lastik öreceğim. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Ön yüzüne geldiğimde modelimi kuracağım. Bu sıramı bu şekilde örüyorum. Sizler dilediğiniz lastik modelini uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın şöyle. Ön yüzüne geldim. Modelimi uygulamaya geçiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum bakın. Bir ters, iki ilmek ters ördüm. Burası kenar ara modelimiz. 2 tane ters. Bir düz, 2, 3 ilmek düz. 2 ilmeği birlikte sağa doğru örüyorum bakın şöyle. Dilerseniz de şu şekilde yer değiştirebilirsiniz iki ilmeği ve beraber düz olarak örebilirsiniz. Bakın şöyle kesmiş oluyorum iki ilmeği. Burada şimdi bir düz, iki ilmeği birlikte örüyorum. Sonrasında bir düz, bir artırdım. İpimi kendime alıyorum. 2 ilmek ters. Bir düz, pardon, 2 ilmek ters, bir artırdım. Bir düz, 2 ilmeği sola doğru birlikte örüyorum beraber. 1, 2, 3 ilmek düz. İpimi kendime alıyorum. 2 ilmek ara modeli ters. Burası bir model arkadaşlar bakın. Bu iki ilmeği ters ördükten sonra yine şuradaki gibi 3 düz, 2 ilmeği birlikte örüyoruz. O şekilde devam ettirebilirsiniz.
Burası bir model. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Yani bütün ilmeklerim ters. Bu ters olan yerler, ön yüzde ters olan yerler haroşa olacak. O yüzden arka yüzünde tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Pardon. Aldığım ilmeklerim de ters. Bütün ilmeklerim ters arkadaşlar. Şimdi modelimin ön yüzüne geldim. Bakın. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmek. Bakın burada 2 ilmek ters. 1, 2. 2 tane tersimi ördüm. Bir düz, 2 düz. Burada kalan düzle bu yanındaki iki ilmeğimi şöyle bakın yerlerini değiştiriyorum. Öne aldım. 2 ilmeğimi birlikte düz olarak ördüm. Bir düz, bir artırdım, bir düz, 2 ilmek ters. Burada yine tekrar bir düz, bir artırdım, bir düz, 2 ilmeği sola doğru birlikte örüyorum. 1, 2 ilmek düz, 2 ilmek ters. Bu şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim ve bütün ilmeklerimi yine sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum arkadaşlar. Bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters olarak örüyoruz. Kenar ilmeğim düz. Şimdi bakın modelimin ön yüzüne geldim. Şöyle devam ediyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi kendime alıyorum. 2 ilmek ters. 1, 2. Bir düz. 2 ilmeği birlikte yer değiştiriyorum. Sağa doğru kesim yapmış oluyoruz. Bakın bir düz, bir artırdım, bir düz, iki tane düz. İpimi kendime alıyorum. 2 ilmek ters.
Bir düz, iki düz, bir artırdım. Bir düz, iki ilmeği de sola doğru beraber örüyorum. Kalan 1, 2 ilmeğimi düz örüyorum arkadaşlar. Pardon, bir ilmeğimi düz örüyorum. Bir tane düzüm kaldı. Bu kenardaki iki ilmeğim ters. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın şöyle. Şimdi devam ediyoruz. Arka yüzündeyiz. Bütün ilmeklerimi yine sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Arka yüzünde herhangi bir işlem yapmıyoruz arkadaşlar. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın şöyle görüntümüz oluşmaya başladı. Bakın. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek ters. 1, 2. 2 ilmeği birlikte yer değiştiriyorum bakın. Sola doğru beraber örüyorum. Bir düz, bir artırdım. 1, 2, 3 ilmek düz. 2 ilmek ters. 1, 2, 3 ilmek düz. Bir artırıyorum. Bakın bir düz, 2 ilmeği de sola doğru beraber düz olarak ördüm. 2 tane kenar ilmeğim ters. En sondaki ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın şimdi birinci modelimizi bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Modelimin arka yüzündeyim. İkinci modeli birlikte kuralım. Arka yüzünü bütün ilmeklerimi ters olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın arkadaşlar şöyle. İkinci modelimizin kurulumunu da yapacağız. Şu anda bir modeli tamamlamış olduk. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum.
1 2 ilmek ters. Bakın 2 tane ters ördüm. 1 2 3 ilmek düz. 2 ilmeği buradan yer değiştiriyorum arkadaşlar. Pardon. 2 ilmek düz. Aman çok özür diliyorum arkadaşlar. Kafam karıştı şu an. 1 2 3 tane düzümüzü ördük. Bakın 2 ilmeğimizi yer değiştiriyoruz. Aslında doğru gidiyorum ama karıştırdığımı düşünüyorum. 2 ilmeğimi birlikte ördüm bakın. Bir düz, bir artırdım. 2 ilmek ters. 2 tane ters. Burada yine bir artırdım, bir düz. 2 ilmeğimi de sola doğru beraber örüyorum. 1 2 3 ilmek düz, 2 ilmek ters. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Yani ikinci modelimizin kurulumunu da bu şekilde yaptık arkadaşlar. Bakın şurada. Şurada başladığımız gibi burayı da oluşturdum. Bakın. Tam net belli değil arkadaşlar ama model ilerledikçe kendini belli ediyor. Bakın. Ben daha önce çalışma yapmıştım. Şöyle bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çam dalları gibi çok güzel bir model. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Alt kısmına da dilediğiniz bakın lastikten uygulayabilirsiniz. Ben bu şekilde bir miktar lastik uyguladım. 2 sıra haroşa yaptım. Sonrasında modelimi uyguladım. Ön kısmında bakın şu şekilde haroşa yapabilirsiniz yeleğinizin. Bakın gerçekten muhteşem bir model. Çeyizlik yeleklerine, anne yeleklerine yakışacak, bebek örgülerine, hırkalara, dilediğiniz örgülerde kullanabileceğiniz şöyle çok hoş bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bana destek olmak için kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.